Polislerle görüşüyoruz biz burada. Bu Kur'an şeyini nasıl halledeceğiz diye. Şöyle şu anda dört tane hutbe hazırladık. İsveççe, Türkçe, Arapça, Somalice. Artık ezanı on dakika geciktiriyoruz. Hutbeleri geciktireceğiz. Namazı saat ikiye kadar uzatacağız. ikiden sonra zaten arkadaşlar herhalde eylem bitecek o zamana kadar. İnşallah başarılı oluruz. Biz de kırk kişiyiz burada. Herkesi durdurmaya çalışacağız. Kimseyi dışarı göndermeyi düşünmüyoruz. İnşallah o, o tek başına orada çıldırır. Kur'an'ı yakmaz belki. İnşallah yakmaz. Kimse yok diye. Biz de bu işten böyle sıyırırız, kurtuluruz yani.
Peygamberlerin yaşadığı zorlukları ve Allah'a yakarışlarını anlatarak şöyle buyurur. Onların kıssalarında akıl sahipleri için elbette ibret vardır. Saygısızlar bizleri derinden üzmekte. Oysa bu Kur'an bize başkalarının kutsal değerlerine saygısızlık, et, saygısızlık etmemeyi öğütlemektedir. وَلَا تَسُبُّوا يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ buyurarak, yani Allah'tan başkasına tapanlara kötü söz söylemeyin. Sonra onlar da bilmeden taşkınlık yaparak Allah hakkında kötü sözler söyler buyurmaktadır. Şayet ibadet mekanlarımıza veya başka herhangi bir yerde, ibadet mekanlarımızın önünde böyle bir olayla karşılaşırsak lütfen itibar etmeyelim. Zira bu tür eylemleri yapanların bizleri tahrik etmek amacında oldukları gayet açık. Onlara karşı Kur'an-ı Kerim'in şu ayet-i kerimesiyle mukabele edebiliriz. وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَا نَبْتَغِي الْجَاهِلِينَ. Onlar boş söz işittikleri zaman ondan yüz çevirirler. Ve bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız da size. Esen kalın, bizim cahillerle işimiz olmaz diye mukabele edebiliriz.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.